Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Seyhan Fevzi Paşa hayvan pazarını çekeceğim. Fazla yok ama az getirmişler. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Fevzi Paşa hayvan pazarı. Kolay gelsin dayı.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misin?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Senden de abi.
Geçilir mi içeri?
Koyunları göstererek dayı.
Göster göster.
Dayı cinsi ne?
Şuradan beyazı bu.
Hepsi mi?
Evet.
Yaşları dayım.
2 yaşındalar.
Yem mi yaylım mı?
Yaylım bitti. Kim yaylım diyorsa yalan konuşur. Yaylım bitti.
Tamam.
Geç bahar gelir.
Dayı kilosuna ne istiyorsun?
Kilosu 280.
280.
Evet. Belediye işi 300 Adana'da biliyorsunuz.
Aynen. Tabii ki.
Odalar Birliği açıkladı bize 300'dür ama biz vatandaşın alım gücü düştüğü için mecburen indiriyoruz ki vatandaş da alsın.
Az olduğu için. Aynen.
Biz de malımızı satalım.
Doğru dayım, doğru. Dayı ne istiyorsun şu siyah?
21.
En son dayım.
20,5 falan 20 yaparız yani biz sana.
Kaç kilo gelir?
80 kilo yakın gelir.
Şu dayı.
Hepsi aynı koyunların yani aşağı yukarı.
Bu daha büyük dayı.
Aşağı yukarı hepsi aynı yani fazla bir şey olmaz.
En düşük malın kaçtan başlıyor dayı?
En düşüğü 18.
Hangisi?
Ha bu.
Ha şu.
Hı.
Kaç kilo gelir?
Vallahi 65 civarı canlı.
18.000. Pazarlığa girsek dayı.
Odur yani pazarlık olmaz.
Sünnet yok mu hiç pazarlık?
Yok yok. Son şeyi söylüyorum ben. Yani vatandaş faydalansın, alım gücü olmadığı için, yoksa bu koyunun bu sene 25 olması lazımdı. Ekonomi, ondan sonra zamlar, ondan sonra askeri ücret, ondan sonra memur maaşlarının bazında eğer hesaplarsak yani bu koyunu şu anda mesela 18 dedim, 25'i olması lazımdı. 21 dedim, 30 olması lazımdı. Ama vatandaşın alım gücü düşük olduğu için biz de düşürüyoruz hayvanı. İşte millet alsın yani. Vatandaşın yararına biz çalışıyoruz ama vatandaş
Dayı buna ne diyorsun?
O da 19.
Son olur mu?
18,5 olur sana ya.
Evet canlarım, şöyle mallar daimde 18'den başlıyor. Göstereyim. En son kaça kadar abi?
22 yazar.
22'ye kadar.
Evet. 22, 23 o civar.
Bir numara alayım abi.
0530 560 11 15.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Cuma'nın yeri dersin. Aydınlar Mahallesi'nden ilk girişteyiz. 17 senedir de ben buraya geliyorum. Önce tren hattında satıyorduk. Ondan sonra Bucaklar. Şimdi de 3 senedir de buradayız. Sene oluruz olmayız Allah bilir.
Hadi.
Nasip olursa, kısmet olursa, ölmesek.
Doğru, kısmet abi, kısmet.
Evet, ölmesek.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olasın abim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Ne yaptın?
Valla satıyoruz, satışlarımız oradaydık.
Sen fuar alanında değil miydin?
Burası açıldı, buraya geldik. Orada da malımız var, burada da.
Ha ben de orayı bırakıp mı geldin dedim.
Yok, yok, orayı bırakmadık.
Ha iki tarafta yerim var.
İki tarafta da yerimiz var.
Ha tamam. Kaç diyorsun şimdi?
Şimdi malı kabala satıyoruz.
Tamam.
21, 22, 23, 18, 16 mallarımız gidiyor.
16'dan başlıyor.
16'dan başlıyor.
15'ten başlatsak.
Senin hatırın için 15'ten de veririz.
Hangisine diyorsun 15?
Şöyle nerede?
Yem mi yaylım mı?
Yaylım son bir ay yem görmüş bu hayvan.
Yaşları?
Yaşlar 1,5 yaşlarında.
15 binlik hangisi?
Görsem yani şurada.
Bulamadık ya. Ha tamam dur.
Şu arkada boynuzlu var.
Evet, sana demin gösterdim. Evet. Ne gayrı olur?
Ha şu 15 bin. Kaç kilo gelir?
Vallahi
55-60 arası gelir.
Pazarlığa girsek 14'e olur mu?
Ya yok, onun son fiyatı 15.
Harbi mi?
Aynen.
Pazarlık sünnet ama ya.
Pazarlık sünnet de 15'ten başlatırız. Diğerlerinde pazarlık yaparız.
Tek bundan mı yapmıyorsun?
bu sene milletin kesemiyor, o yüzden 15.
Şu ortadaki hayvan hepsi satılmış. Hayvanlarımız güzel gidiyor.
Maşallah.
Malın eti sıkı sıkı zayıf gibi
Evet.
O 15 dediğin kaç kilo gelir?
bacaklı duruyor.
55 kilo gelir.
Yaşı?
Yaşı 1,5.
1,5. Şuna ne istiyorsun?
Buna 19 istiyorum. Pazarlık var.
Kaç kilo gelir?
65-70 arası.
Evet canlarım, şu 19 bin pazarlıklanma. Pazarlıksız. Pazarlık yapılacak daha.
Pazarlıklı. Pazarlık yapacak. Şöyle mor koyunlarımız var.
Buna ne istiyorsun?
Buna 21 istiyorum.
Buna mı?
Evet, buna 21 istiyorum.
Pazarlıkla 20 olur. Kaç kilo gelir?
Bu böyle 75-80 arası gelir.
Bana keçi göster ya.
Keçilerimiz şurada. Büyükleri satılmış hep. 1,5 yaşındaki keçilerimiz var. 16'dan başlıyor, 20'ye kadar fiyatları çıkıyor.
Ha, bu da mı kabala?
Evet, onlar da kabul.
Buna ne istiyorsun şuna?
Şuna 16.
16 buna.
Pazarlık yapılır, evet.
16 bin pazarlık yapılır. Şu keçi?
Beyaz olan 17 pazarlık yapılır.
He. Kaç kilo var bu 17 dediğin?
60 kilo gelir canlı ağırlığı.
60 kilo.
Bazen kuru kemik geliyor. Bazı da gene kemik etli.
Maşallah şu göbekli ne istiyorsun siyaha?
Keçiye mi?
He aynen.
Keçi 17.
17 bin şu siyahlı keçi.
Evet. Evet. Güzel. Beli dolu.
Pazarlıksız tabii ki. Keçilerin cinsi ne?
Keçiler dağ keçisi.
Dağ keçisi mi? O taraftaki keçiler daha büyük.
O büyükler satılmış öyle.
Şurada. Hayır ya, şurada satılmayanları diyorum.
Tamam, onlar daha iyi. Onlar daha ileride.
Aynen, bura daha büyük.
Bu kaç lira ustam? Buna da söyle bir fiyat.
Ustam buna, bu da 15'lik, bu da 15'lik.
Bu da küçük bak.
Küçük mal 15'lik. Adam ona pazarlık da yapar zaten.
Pazarlığımız var. He.
Buna ne istiyorsun? Bak büyük.
O da 15 lira.
15 bin.
Bu 15 bin, bu 17 bin. Değişiyor böyle.
Kaç kilo gelir?
Bu 55 kilo gelir. Şu 17 bin dediğim 60 kilo gelir.
Beyaza 17 bin istedi. 60 kilo gelir dedi. Evet canlarım, burayı satmış.
Evet.
Şöyle göstereyim. Maşallah. Şu keçiyi kaça verdin?
O 18,5'a verdik.
18.500.
Evet.
Kesim kime ait?
Kesim bize ait değil ama burada kesim yeri kurulur, şahsi satı.
Ha, belediye kuracak.
Belediye değil, şahsi satı, şahıslar kuruyor.
Ha, para ödeyeceğiz.
Kesimde 1000 TL.
Fırsatımız olsa keseriz. Malla uğraştığımız için kesemiyoruz.
Tabii tabii tabii. Fırsatımız olsa keseriz.
Ama kesemiyoruz.
Müşteri için elimizden gelen bütün imkanları kullanırız ya.
Bugün işte yoğun oluyor, o yüzden kesemiyoruz.
Aynen öyle.
Telefon numarası alayım.
536 432 54 12.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederim.
Evet canlarım, mallar 15 binden başlıyor pazarlıksız.
Herkese de bekleriz.
Pazarlığa girmeniz lazım. 14'e alırsınız. Şöyle göstereyim. Ahıla girince eliniz boş gitmeyecektir. Ondan eminim.
Güzel.
Tavsiye ederim gelip pazarlığa girmenizi.
Yaylım malı de abla.
Hem yem hem yayılmış.
Anaları bizim.
Sen mi ya üreticiyorsun?
Aynen aynen, üretici kendi.
Tabi tabi, anası da bizim.
Ha, hem de üretiyorlarmış canlarım.
Süt kuzuları bunlar, süt.
Ha, hem de üreticiymiş kardeş.
Tabi analarını emiyorlar 7-8 ay 9 ay.
Maşallah.
Aynen öyle.
Kalmadı,
Aldın mı abla?
Kolay gelsin.
Sağ ol ablacığım, sağ ol.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim.
Aldın mı kurbanını?
Ben YouTuber'ım. Malı çekeceğim.
He, iyi ablam.
Kaçla kaç arası?
Abla 20 ile 25 arasında
17'den başlıyor, 24'e kadar var.
Abi yem mi yaylım mı?
Yaylım abla.
Yaşları abim.
Yaşları geneli 13-14 aylık. 3-4 tanesi de 2 ve 3 yaşında.
Abi kaçtan başlıyor malın?
Abla 20 ile 20'den başlıyor, 27'ye kadar var.
Kabala veriyorsun değil mi?
Kabal bizimki.
Kilo yok.
Yok kilo biz Allah uğrunda kesildiği için pek kiloya girmiyoruz.
Şuna ne istiyorsun?
Buna mı? Buna 28 diyoruz abla.
En son abi
Bunu sana 26,5'a bırakırım.
1500 TL düştük.
He.
Şu abim.
Ona da 24 diyoruz abla.
Yüzde kaç et bırakır?
%50-52 arası.
Bu kaç kilo gelir?
Bu da tahminim 70-75 bandında.
En küçük malın hangisi genç?
En küçük malımız Gel abla burada.
Kaç lira diyorsun?
16-17.
16-17.
Ya bu senenin kuzuları.
Kaç kilo gelir?
50 50'si var. 40-45'i var.
Evet canlarım, şu küçük malı 16.000 dedi.
40-45-50 arası. Evet. Bu senenin kuzuları hepsi yaylı.
Şuna ne istiyorsun? Biraz daha küçük şu.
Hangisi?
Şu.
Ona da 15 diyoruz abla.
15.000. En büyük malın kaç lira abi?
28 abla.
Canlarım pazarlıksız 15'ten başlıyor 25.000'e kadar. Tabi gelip pazarlığa girişmeniz lazım. Şöyle göstereyim. Bu taraf satılmış. Maşallah. Burada 15.000'den başlıyor. Abi bir numara verir misin?
500 kaçıydı şeyin numarası ya?
Canlarım şöyle amblemini bırakayım. Telefon numarası da var, şöyle ararsınız. Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol ablam, Allah razı olsun.
Allah beni boşa çıkarmasın.
Amin, Allah razı olsun abla.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz abla, kendine iyi bak.
Sen de abim.
Saygıyla.
Onu geç ya. Onu ver.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.